Araba var arkanızda. Geliyor, deminkiler geliyor. Abi işaretli araba var, bizi kesiyor.
Düştüm.
İşaretli araba var.
Kırmızı da var. Nereden vurdular? Aa. Alana bakar mısınız? Beyler bizi sikecekler biliyorsunuz değil mi?
Alana koşma devam edelim. Alana koşma devam edelim. Bağladık onları çünkü. Koş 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 koş.
Yarak koçarsın orada.
Görüyoruz bakalım.
Üst taraftan sikmezlerse.
Devam et, devam et Görkem, hiç durma. Görkem devam et. Görkem devam et. Taşın havası güzel. Evler dolu, dikkat et.
Abi niye hep böyle alan bize yarak gibi ya?
Tamam, güzel yerdeyiz, güzel yerdeyiz. Drop düştü önümüze. <clears throat> Görkem arkadaki tanka dikkat et. Çok yakın. Tank çok yakın.
Ben sağdan korkuyorum, sağdan korkuyorum, şuradan korkuyorum ben. Şuradan korkuyorum.
Ben de aynı abi. Tank geliyor. Gidiyor.
Tarıyor muyuz?
Abi sağda tarasak sıkıntı.
Bence sol alttan gidelim Görkem, ne diyorsun? Sol alttan böyle.
Hiç, hiç bence bekleyelim şu an.
Şu an bir şey diyemiyorum ama.
Var yukarı yanaşalım.
Tank çok kötü yere durdu beyler. Tank çok kötü yere durdu.
Aynen bizi sikecekler ya.
Yukarıda araba var. Şey adam gördüm galiba. Hiç sıkma abi yerimizi. Siktir et.
Tank indi, tank indi.
Tank durdu.
Dört kişiler çünkü. Hiç sıkmasaydınız keşke.
Oğlum görmüşlerdir onlar ya.
Vallahi bize bakıyor şimdi.
Geliyor. Emrah şuraya bomban yok mu?
Adamını kaldır ya, bomba yok. Ben de düştüm abi.
Bomban yok mu?
Düştüm düştüm.
Ha Emrah sen mi düştün lan? Mehmet bomban yok mu?
Yok.
Şu tanka bin, tanka bin git, tanka bin, bin git, tanka bin git. Ez bunları.
Evet. Yürü yürü, hiç uğraşma.
Aynen. <laughs> Tepede, taşın üstünde.
Düz git düz. Ez adamını. La sağdakini ez önce. Helal. Görkem abi kaldır.
<laughs> Kaldır amına koy.
Kara geceler üzerimize titrerken. Ya.
Şap diye yemeyelim de şuradan.